Dönüşü ne zaman düşünürsünüz?
Onu sormam lazım. Şöyle yapalım, siz bana hangi aralıklarda olduğunu söyleyin, ben de onlara sorayım, olur?
Charter uçuşları çok sık olmuyor biliyorsunuzdur. Ben çıkartayım size mail atayım, olur mu?
Olur. Ee, bir de şeye mi baksak? Biz buradan Kos'a geçsek, oradan direkt Atina var.
Oradan tarifeli var bildiğim kadarıyla.
Tamam, bana onları da gönderebilir misiniz?
Tabii.
Beni çok zor durumda bırakıyorsun.
Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum?
Sizin mutluluğunuzu istemeyen biri gibi görünmekten nefret ediyorum. Çocukların yanında Aslı zaten öyle düşünüyor.
Ya niye öyle düşünsün kız? Öyle bir şey yapıyor mu ki öyle düşünecek?
Yapıyorum. Maalesef elimde değil ama öyle.
Çok yükleniyorsun kendine Yıldız. Ortada fol yok, yumurta yok. Habire yükleniyorsun kendine.
Ben de yorulduğum zaman sana yaslanmak, sana kaçmak istiyorum. Doğal değil mi bu? Söylediğim bu kadar.
E ben sana gelmem diyorum. Gel, al burada omuz, yaslan.
Hiç anlamıyorsun. Hiç, hiç.
Ben neyi anlamıyorum? Anlamıyorum.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Bak aklıma bir fikir geldi. Buradan Kos'a gidelim. Benim evime. Sana oraları gezdireyim. Çocukluğumun geçtiği yerleri. Hey, nasıl olur?
Olur. Yani daha iyi olur.
Bir şey olmuş sana. Ne oldu?
Yok. Yok bir şey.
Yok, anlarım ben. Bir şey olmuş.
Bilmiyorum. Ben işte... Neyse ya. Yüz yüze şey yaparız.
Peki yüz yüze şey yaparız.
Efendim?
Ee, merhaba Yücel. Aslı'yla konuştum da sesi bir garip geliyordu. Merak ettim. Ee, senin bir haberin var mı?
Yok, haberim yok.
Otelde misin?
Değilim, ne oldu?
Otele gideceğim dedi bana.
Haberim yok, benim iş demedi.
Peki konuşursan haber verir misin? Merak ediyorum.
Tamam. Tamam.
Sen iyi misin?
Maya ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yani ne bileyim. Sesin bir garip. Halam derdi. Mezardan geliyor sesin.
Bana bak bu ev... Bulduk bir ev. Yeri güzel, eşyalı. İstersen bakıverelim. Haber salmıştım arkadaşlara, bulmuşlar.
E, Atina'dan gelince bakarız diyordum ben.
Ama kaçırmayalım şimdi evi. He? Bence bakalım. Bir Selim diye arkadaş var, emlakçı. O numaranı vereceğim, arayacak seni.
Emlakçı beni arasın, yeri söylesin. Aslı da sana gelecekmiş, orada buluşuruz. Yani müsaitsen. Zahmet vermek istemem.
Yok yok. Gelirim ben de.
Haberleşiriz o zaman.